Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine bu oyundayım. Bu oyunu ben bir kere daha çekmiştim.
Evet.
Şimdi Bahar'la birlikte çekeceğim.
Ya yine aynı olabilir ama burada farklı çok uzak yerler falan ya da gizli yerler falan gireceğiz.
Evet, mesela burada bir tane gizli yer varmış ve o gizli yere girince parkur yapıyormuşuz. Bir onu deneyelim mi?
Tamam, şuradan atlayalım.
Ama o yeri bulalım. Evet, biz sizin için buraya çıktık.
Bir.
Bir, iki, üç.
Evet. Bir, iki, üç. Aa, çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de biz buraya kısa yönden nasıl çıktığımızı size hemen göstereceğim bir saniye.
Aa.
Yine düştüm. <laughs> Şimdi e, burada bina ışınlan diyoruz. Şuradaki binanın yanındaki tabelaya basıyoruz.
Ve ışınlanıyoruz.
Oradan evet ışınlanıyoruz böyle. Biz tekrardan atlayalım Bahar. Şimdi
Binanın yanında bir yazı var. Oraya basıp e, böyle parmağınızı dokunup hemen ışınlanıyorsunuz en yukarı.
evet. Şimdi arkadaşlar e, biz o parkuru bir bulmaya çalışalım. Gel Bahar.
Evet, neredeymiş, nerede yokmuş ona bakalım. Ben şunu denedim, olamadı.
Evet, şu kız bir yere gidiyor.
Böyle gidiyor.
Neredesin?
Hadi.
Ana o çok fazla uzağa e, gitmiyor. Gel Bahar. Şimdi buranın arkasında da olabilir de bana ne oldu ya?
İyi misin abla?
Biri bana bir şey yaptı arkadaşlar.
Uçuyorsun. Aa, burada bir kapı var.
Evet işte galiba oradan birileri oraya giriyor da arkadaşlar ben bir kendimi düzelteyim.
Ben parkur var.
Bu ne? Arkadaşlar Bahar dedi ki buranın içerisinde bir parkur varmış da bana ne oluyor? Arkadaşlar bana ne oluyor böyle?
Bir şey oldu ablama arkadaşlar.
Ben bir oyundan çıkıp tekrardan gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim aradığım parkur oradaki parkur değildi. Eğer o, o kapıdan girmek istiyorsanız şu büyük kulenin arkasındaki kapı. Yani şey şöyle gösteriyorlardı. Böyle gidiyorlardı. Sonra bu havuzun galiba arkasındaydı.
Evet var arkadaşlar. Son e, ben çıkmak için bir çıktım e, ama arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. O yüzden çıkıp tekrar girdim. Ama orada bir şey olmuyor.
Niye girilmiyor? Tekrar deneyeceğim.
Ben de giremiyorum ya. Giremiyorum.
Arkadaşlar diğer videomda buraya girmiştik. Şu karşı deliğe. Ah girdim.
Aa evet, böyle bir şey gösteriyordu arkadaşlar.
Evet böyle bir parkurun sonunda yine şu Duckling yazıp e, bir tane saç veriyorlardı ya. İşte onun son, bunun sonunda da böyle bir saç verecekler. Şimdi ben Bahar'ı bekliyorum.
Arkadaşlar ablamın videosunu izlemeyenler izlesin arkadaşlar, çok güzel.
Evet.
En son ben de vardım.
Şimdi Bahar sen de geliyor musun?
Uh, geliyorum geliyorum. Ha, girdim.
Tamam o zaman ben Ee, ben videoyu durdurayım mı?
Durdurma, hemen geliyorum.
Tamam. Bahar birazdan gelir. Burada galiba ilerlerde ölünce tekrar buraya geliyoruz arkadaşlar.
Aa, çok kötü bir şey. Çok kötü.
Hı hı.
Biz hiç sevmiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben de geliyorum.
Bakın checkpoints can you do it diyor. Yani ilerleyen yerlerde yani şey checkpoint vermemiş.
İyi gel. Aa, gelmiyor. Heh, geldim.
Geldi Bahar.
Evet, şimdi buradaki şeylerden zıplayacağız. Ay inşallah ölmeyiz.
Evet. Ben birinci yeri yaptım. Bahar sen de gel.
Ben de. Ay burası çok zor gözüküyor.
Şimdi buradan böyle. Buradan da böyle. Ben geldim. Ah.
Çok kötü oldu.
Dikkat et. Ay. Ne oldu ya?
Ne ya? Ay takıldık sandım birden.
Hı. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru inelim. Ben buranın hilesini biliyorum.
Yalnız kaybolmuyor. Ee, nasıl?
Şöyle mor galiba.
Hangisi?
Mor değil.
Sen en sonda mısın şimdi?
Mor değilmiş.
Yeşil galiba bir.
Hangisi? Ya sen yapma. Arkadaşlar başkaları yapsın. Sonra biz ölüyoruz ama yeşil olabilir. Yeşil bence.
Bence de, çünkü ben...
Yeşil.
Nereden biliyorsun?
Bana ne oluyor ikide bir?
Ben merak ediyorum. Aa yeşilmiş abla, yeşil yeşil.
Ya ben buranın ben buranın aşağısında kaldım. Reset atacağım. Arkadaşlar Bahar maalesef gelemeyecek ve arkadaşlar ayrıca ben o parkur size e, yani tavsiye etmem. Çünkü arkadaşlar e, oradaki parkurda bildiğiniz ben geri çıkamadım ve bir sürü bug gelişti. Ben oraya bir daha girmem. Şimdi ne yapabiliriz? Ee, Bahar ortalıklarda var mı ki? Neyse. Bu sefer arkadaşlar tekrar şu mayın tarlasına binelim. Hatta şu balona binelim bu sefer. Şu kızla bineceğiz. İsmi neymiş? Alinus. Acaba nereye kadar çıkacak? Çok merak ediyorum. Ee, sonra ne yapabiliriz? Bir bakayım. Ay! Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oluyor. Alinus mu? O düştü. Ben daha da gidiyorum. E buranın sonu ne olacak? Ay benim ortada kalmam gerek yoksa düşeceğim. Dengeyi sağlamam gerek. Şimdi atlasam mı? Çok fazla mı uzaklaştım?
Şimdi geliyorum aşağı. Şimdi iki saat sonra falan ben inmiş olurum. Ama iki saatten daha kısa oldu da bana ne oluyor? Bahar oyuna girmiş mi? Tekrardan bir bakacağım. Yok galiba ya, girmemiş. Şimdi bu sefer yine şunlar, şu patlatma şeylerine bineceğim. İnşallah bu sefer yani uzağa patlar. Niye olmuyor?
Sen neredesin?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Arkadaşlar Bahar da gelecekmiş. Ama nerede ki? Bahar neredesin?
Ben de seni göremiyorum. Ama ben sana bastım.
O zaman olmuyor. Neyse. Arkadaşlar bu sefer mayın tarlasına gireceğim tekrar. Mayın tarlasını yokluyorum. İnşallah bir bombaya basarım tekrar. Eh, sonunda. Ay, az kalsın patlıyordum ve patladım. Ah! O zaman artık videomuzu yavaştan kapatalım arkadaşlar. Bu part iki gibi oldu. Bu arada ben şuraya gidip buradan hızlıca gelsem e, gelmeyi deneyeceğim.
Arkadaşlar yalnız size bir şey soracağım ama ben gelene kadar kapatma.
Şuradaki Bahar sen misin? Şu ileride.
O değilimdir.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bahar bir yere mi gitti? Arkadaşlar bakın. Tam şuradaydı. Gördünüz mü? Yani tam oradaydı. Neyse ben tam onu e, ilerisine kadar gideceğim. Bu sefer şu Bahar? Bahar.
Abla! <laughs> Arkadaşlar işte kapatmayın diyorum.
Şurada. Şimdi Bahar ben buranın sonuna gideceğim. Şu siyah yerine.
Ben de gideceğim arkadaşlar.
Sonra hızlıca geleceğim o zaman. E, biz orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu çubukta parkur gibi düşündüm ve üstünden atlıyorum. Ve sonuna geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar beni bekleyin. Ben de geliyorum. Uhu.
Bahar da geliyor. Şimdi arkadaşlar en sondayım ve Bahar ikimiz birlikte buradan gidelim, tamam mı?
Geldim. <laughs> Tamam. Bir, iki, üç.
İki, üç. Aa, Bahar!
Abla! Aa, çok güzel.
Aa! Zıplama yoksa duruyorsun.
Koş koş. Daha güzel oluyor.
Aynen kaçalım.
Ah bitti.
Artık arkadaşlar o zaman videomuzu kapatalım.
Ama çok güzeldi. Evet, bence de çok fazla uzun oldu.
Bu sefer şu kulenin yukarısında kapatalım.
Bence de.
O zaman da şu tabelaya basalım.
Ona mı basıyormuşuz? Tamam. Ona basıp gidiyormuşuz. Aa, adam kayboldu.
Evet. Çünkü gittim oraya.
Ben de geldim arkadaşlar.
Şimdi o zaman dansımızı yapalım.
Dansımızı yapalım, evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee,
Ben de yapayım hemen.
tamam. <laughs>
Başka dans yok. Ne yapalım, böyle yaptık işte.
Evet. O, o zaman görüşürüz.
Hadi kayalım o zaman. Kayalım.
Bahar da gitti. Görüşürüz.